Evet arkadaşlar, şu anda ne yaptığımızı tahmin ediyoruz. Evet, Lada Niva'mızı yaptığı yerden çıkarmaya çalışıyoruz. Aydın kardeş ne diyor? <laughs> He, kaldım burada.
Abi kalmadık da çıkacağız herhalde.
Traktör girmez buraya. Sen nasıl girdin buraya? Evet. Uğraşıyoruz bakalım. Niye? Hadi bakayım Aydın kardeşim, çık şuradan. Hadi. <laughs> Ne vereceğiz? <laughs>
Hadi başlıyor.
Başla. Haydi. Bastır az az. Kaldı kaldı dur.
Az kaldı la.
Az kaldı az az şuraya çık. Arka çıktı, ön çıka sıksa biter. Ya oğlum bana bak, araba. Burada bir çukur var burada. Bak buradaki çukura düşürme. Ya ileri git ya da az geri gel, ondan sonra vurdur. Buradaki çukura düşünce araba yavaşlıyor. Haydi! Çıktı, hadi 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 hadi. Hadi hadi. Dur. Az da az da az da az da çıkacak hadi. Gel. Dur. Dur az dur. Haydi geri geri geri. Geri gel. Geri. Az ileri az az tamam. Tamam. Yeter, düşürme arabayı oraya hadi. Geri. Geri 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 geri. Yeter. Az dur bakayım, dur dur. Dur az dur. Gitme dur. Bak şimdi arkadaş.
Abi burada bir yere takılıyor bu araba ya.
Bu araba çıktı bak. Şimdi şurada.
Tamam.
Şuraya girmeyeceğim bir daha bak. Şu çukura girme.
Tamam. E aslında bu şurada kaydırıyor bak.
Ha. Bir burada kaydırıyor.
Buraya bir şey atalım. Kapattım şeyi.
Ne atacağız?
Ha, abi biz şuraya.
Ya aha.
Lan burayı çıksa buraya değmiyor daha. Burası sert. Buradan o taraf sert. Ama bu çukuru da açsan tamam.
Evet, o çukura kaydırıyor.
Evet.
Oraya bir şey atalım. Bunu.
Ne atacağız?
Oradan bir şey atalım. Bak bir atsak.
He?
Bak bunu.
Tahtayla ucunu kaldırır diye şey diyorum. Taşları koyak mı yoksa?
Taşları hiç koyma.
He.
Hiç koyma abi. Çuvalı da gitti şuradan, çuvalı da. Şunu şuraya koy. Tamam.
He.
Koy çuvalı da altına abi üstüne. Koy üstüne. Çekil.
Ya.
Ha. Koydun mu?
He. Dur.
Tamam, şimdi bir hacimde çıkması lazım.
Çıkması lazım abi artık. Şey yok. Bak bak. A, a oraya değmiş altıyacık. O, o zorluyor onu hemen. Şu benzinin şeyini de yaptık. Karbüratörde bir şey ayarsızlık var.
İyi geldik bu arada. Az kaldı. Bir hücum kalsa daha yine çıkacak. Değil mi? Abi ben şu anladım, bu arabanın altı çamura batmayacak.
Değmeyecek abi, çok çukura girmeyecek.
Çok çukura girmeyecek.
Girmeyecek çok.
Anladın mı? Bu arabanın altı çamura değmeyecek. Altı serbest olacak yani, anladın mı? Yoksa çıkıyor.